Antrenmanın ardından öğle yemeği noktalandı ve Wesley Sneijder bizimle birlikte kendisinin kampla, bugünkü Ajax maçıyla ve ilerideki Dünya Kupası hedefiyle ilgili birçok konuya değineceğiz. İlk olarak kampı sormak istiyorum Wesley'e. Taktiksel ağırlıklı çalışmalar yapılıyor. Üçüncü gündeyiz. Şu ana kadar nasıl gitti?
So what you gonna say about the, this is the third day of the camp?
No, it, it, it's so far it's really it's going really good. You know, we are here now for for two days. Um, it is actually the third day, but uh, we have uh, we, we have we have trained good, and we're gonna stay here for the next two weeks. And uh, it's it's always good to to be together, to be in camp, and and to train and to do tactical to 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 do tactical stuff. Uh, that's what we that's what we actually need. So that's why it's good to play this kind of games. Uh, for example, tonight uh, against Ajax, uh, I think Ajax is a good team and it's gonna be hard. So that's that's the games what we need now, uh, like on, on a high quality, uh, high level, and, and Ajax is one of one of them. So um, it's good to play this kind of games, and, and, and in the meantime to have to have training sessions like we like we did the last days.
Ee, şu ana dek kampta her şey yolunda. Ee, üç, üçüncü güne girdik. Daha yaklaşık iki hafta daha buradayız. Ee, böyle kamplarda birlikte olmak, birlikte hazırlanmak, sahada ya da saha dışında taktik idmanları yapmak her zaman iyidir. Ajax gibi zor maçlara ihtiyacımız var çünkü e, onlar gibi kaliteli, e, önemli rakiplerle oynarsak bizim için daha iyi olur. O yüzden de Ajax zaten bu takımlardan biri olduğu için e, oynuyoruz. E, zor bir maç olacak bu akşam. E, ama dediğim gibi kaliteli takımlarla oynamak bizim hazırlıklarımız için ideal olacak. Aralarda da e, çalışmalarımızı en üst düzeyde seviyede yapmak zorundayız.
Ajax Wesley'nin altyapısından yetiştiği kulüp duygusal anlamda onun için nasıl bir akşam olur?
In Amsterdam, and how, how was your ambitions about this game? Playing against Ajax.
Well, well, uh, it's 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 very special because I, I started in Ajax when I was seven years old, and I left them after sixteen years when I was twenty-three. So it's it's after, and then after seven years now, it's the first time I'm gonna play against them. So it's it's for me it's really special, and I'm looking forward to to that game. And yeah, of course, you know, when you when you play against your your ex team, it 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 gives you something extra, and yeah, that's what I have today. It, it's it's a special day for me.
Çok özel bir gün benim için. yedi yaşından beri içinde olduğum kulüpte e, onlara karşı oynayacağım. E, bir de ilk kez onlara karşı oynayacağım ayrıldıktan sonra. E, benim için e, zor olacak. Aynı zamanda da beni e, motive edecek. Çünkü onlara karşı oynamak daha farklı olacak benim için.
Lige sekiz puanlık bir dezavantajla başlayacağız ikinci yarıya ama biz şampiyonluğa sonuna kadar inanıyoruz, mücadele edeceğiz. Wesley neler düşünüyor şampiyonluk şansımız hakkında?
And then right now this is a new season maybe. What you gonna say about that?
You know, it, it's it's eight it, it's eight points, but uh, we are still we are still in the competition, and we played we play Fenerbahce at home. Uh, I think we came we came from far. On, on, on one moment we were on like on the sixth or fifth place in the, in the ranking, and and now we are second. So slowly we're gonna we're gonna go back to the to the position where we belong to be, and that's the first position. So we're gonna fight for it, and the season is still long. We are just on on the half, and we have like seventeen more games to go. So it's not impossible.
Evet, arada sekiz puan fark var. Bu bir gerçek, bir realite. Ama Fenerbahçe ile evimizde oynayacağımızı e, hiç kimse unutmamalı. Şunu da unutmamalı ki biz bir ara puan cetvelinde beşinci altıncı sıraya gelelim demiştik. Şimdi ise ikinci sırada ilk yarıyı tamamladık. E, ben inanıyorum ki ilk sıraya, ki orası bizim layık olduğumuz yer, e, oraya çıkacağız. E, on yedi maçın olduğu yerde imkansızdan bahsetmek e, söz konusu bile değil.
Juventus maçını hatırladığımızda, onun attığı golü hatırladığımızda belki yıllar sonra Galatasaray tarihine damga vuran anlardan biri olduğunu anımsayacağız kendisi. E, neler düşünüyor o golü attığı anı düşündüğünde hala gülümsüyor mu?
You still smiling when you remember that goal.
I think this goal and this game we, we will remember uh, for the, for for the whole life, because it was it was a very special very special day. It was the last last game of the Champions League. We had to win that game. Um, the first day it was cancelled due to the to the weather, and the next day everybody came back to the stadium again, and and finally we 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 scored. I think this game nobody will forget uh, in his whole life. And for me the same, you know, if you score a, a goal like that in that uh, with this weather conditions, and the game was very heavy, it's something special. And especially when you go to the next stage in, in Champions League, it's even more special. So I think nobody will forget this goal, and I will never forget it.
Son söylediğimde başlayayım. Hayatım boyunca bu golü unutmayacağım. Ee, herhalde herkesin de aslında hayatı boyunca hatırlayacağı, unutmayacağı bir maç. Son maçtı, kazanmamız gerekiyordu. Kar yağdı, maç durdu, maç ertelendi. Ertesi gün, bir gün önce stadı gelenler tekrar sahaya geldiler. İnanılmaz zorlu bir zeminde Şampiyonlar Ligi'nin son maçında inanılmaz bir maç oldu ve benim attığım golle de e, maçı kazandık. Şampiyonlar Ligi maçının dışında e, baktığınız zaman bile bu maç hayatımız boyunca hiç unutulmayacak bir karşılaşma olacak.
Chelsea eşleşmesiyle ilgili neler söyler? Mourinho'yla konuştu mu bunu merak ediyoruz.
What you gonna say about uh, the draw against Chelsea, and did you ever talk uh, a chance to talk with the Jose Mourinho?
Yeah, I talk a lot to, to Mourinho, not only about this game, but in general, I, I speak a lot to him.
It, it's gonna be a tough game uh, because Mourinho, he knows us. Uh, <laughs> he played against us last year um, with, with, with Madrid in the same round of, of Champions League. Well, actually, uh, second round.
Second.
But uh, he knows us and, and, and he's a good coach. But, you know, of course, if you are with the last sixteen in, in Champions League, all the games, or all the teams are different, difficult to play against, and, and Chelsea is one of them. But they will think exactly the same about us. So we have to believe in it, and we have to play this game with the same spirit as we played against Juventus on this high level, and then we can win them.
Genel olarak Mourinho ile zaten konuşuyorum. Sadece bu, bu maç için özel olarak konuşmadım. E, bizi biliyor. Geçen sene hepimizin bildiği gibi Real Madrid'le e, bize karşı oynamışlardı. O çok iyi bir teknik direktör. Çok iyi de bir takım var. E, Şampiyonlar Ligi'nin bu aşamasında her takım zor. Her takım eşleşmek istemeyeceğiniz rakiplerden bir tanesi. Ama biz de bizim için de onlar da aynı şeyleri söylüyorlardır diye tahmin ediyorum. Aynı ruhu, Juventus maçındaki aynı ruhu, o ortamı, o maçtan önceki ortamı yakalarsak onları yenebileceğimizi düşünüyorum.
Bana göre iki bin on Dünya Kupası'nın en büyük yıldızıydı. En, e, en iyi performansı sergileyen isimdi. Önümüzdeki ayları düşünüyor mu Brezilya ile ilgili planları var mı? Kafasında oynamaya başladı mı maçları?
So you were one, one of the main top players in the two thousand ten World Cup, and <laughs> you, you, you start thinking about the World Cup. You are, I mean, you are confident in your head the World Cup things. It, it can start.
Well, I, you know, I know it will be it will be this year in, in two thousand fourteen, this summer, but I don't want to think about it that much now because we have uh, six six months to go with, with, with Galatasaray, and we have like many important games to play. So I want to focus from game to game, and of course I want to go to the World Cup, and I want to be important there as well as I was in, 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 in twenty ten. But for the moment, uh, we, I speak for myself, I, I concentrate on the team, on the club, and not that much on the, on the World Cup, not yet.
Evet, Dünya Kupası bu yaz olacak. Ee, Hollanda orada olacak. Ee, ben de orada olacağım ama artık bunu düşünmek için e, çok erken bir süre, yaklaşık altı aylık bir süre var. Oraya da olmak, orada önemli bir oyuncu olmak, o turnuvanın e, değerlerinden bir tanesinde olmayı hepimiz gibi ben de istiyorum. Ama kendi adıma konuşmam gerekirse daha Dünya Kupası ile ilgili hiçbir şey düşünmedim. Sadece kulübüme ve geride kalan ikinci yarıya odaklanmış durumdayım.
Son soru, son dönemde yükselen bir ivmesi var. İkinci yarıda Galatasaray taraftarı Wesley Sneijder'dan neler beklemeli?
The last question, you are uh, more improve your performance and uh, I mean after the ten weeks or something, what what the fans expecting from you?
I, I, I don't know.
Do you think?
I think they, they expect a lot, and, and they, they can expect a lot. Um, and I, I am here to, to show myself and to, to pay them back, to pay them back for everything what they, what they do for, for the team, uh, with, with all the fans. They every, every time they come to the stadium and, and everywhere we are. So it's, uh, that's something amazing. So I want to pay them back, and I want to keep on going like I, I, I finished the, the, the first part of the season.
Çok şey bekliyorlardır herhalde. Beklemekle de haklılar. Ee, onlara e, onlara bu bizi yaşattıkları destekleri için, stada geldikleri için, her yerde oldukları için, inanılmaz destek verdikleri için ben de onlara bir anlamda e, borcumu ödemek istiyorum. E, bunun için de onların e, desteğine e, layık olmak için çalışacağım.
Biz de Wesley'e çok teşekkür ediyoruz. Konuk olduğu için canlı yayınımıza Wesley Sneijder'la birlikteydik.